yirmi altı Mayıs iki bin yirmi Salı gününde olacağız arkadaşlar. Ben Korsikalı Hidir. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Umarım hepiniz iyisinizdir. Özellikle dünden beri. Zira dün bir video koyduk, Hakan Şükür videosu. E, gırla mesaj, yorum o YouTube'un altına, işte bilmem Facebook, Twitter falan her yerde. Ee, işte yüzde yetmiş beşi, yüzde sekseni falan ekseriyetle olumlu mesajlar, yüzde yirmi yirmi beş kadar da olumsuz mesajlar var. Olumsuz mesajların içinde çok güzel mesajlar var. Şu konuya niye değinmedin, şunu niye söylemedin falan diye. Haklı arkadaşlar, benim hatam kesinlikle. Çünkü olayların yaşandığı dönemde ben buraya çoktan gelmiştim. Vakıf olmadığım için dersime daha iyi çalışmam gerekiyordu. Onun için söyleşi tadında geçsin istedim yani, hani bir şey kaçırırsam. Ee, böyle bir şey yaptık. Şimdi e, bu önemli değil yani, olumlu olumsuz mesaj falan ama e, bir de bir kategori var. O kategori nefret mesajları içeren kategori. Bu nefret mesajlarında işte onu, onu davet ettiğim için beni işte terörist ilan edenler, beni bir kategoriye koyanlar, işte sen de onlar gibisin, şerefsiz bilmem ne filan ee, diyen adamlar, toplumun bir kesimini böyle aşağılayan, küçümseyen, e, terörist ilan edenler vesaire. E, şunu anlamaları lazım. Onların keyfi gıcır olsun diye ben, yani kimsenin keyfi gıcır olsun diye video yapmıyorum burada. Ee, ben toplumun her kesiminden herkesle görüşürüm. Görüşme kapasitem de var. Bu adam bir Kürt de olabilir, Hakan Şükür de olabilir, sosyalist olur, Atatürkçü olur, homoseksüel olur, olur da olur. Ee, bugün Hakan Şükür'ü davet ettim. Fethullahçı, FETÖ teröristi oldum. Yarın işte geçenlerde Vartolu'yu davet ettim, P K K'cı oldum. Ee, yarın birisini davet eder, homoseksüel olurum, sonra lezbiyen olurum, sonra beni yaparlar da yaparlar. Bunun altında yatan şey şu, Türkiye'de arkadaşlar eleştiri eşiği çok alt seviyelerde ve aşırı derecede primitif ve arkaik. Çok geri. Herkesin bir mahallesi var. Çünkü mahalle toplumu Türkiye. Çok böyle çağdaş gördüğünüz adamlarda bile bu var. İşte Alevisi, Kürdü, cemaatçisi, işte solcusu, sosyalisti, bilmem milliyetçisi, aktörü falan. Burada ben mesela bir şey söylediğimde o söylediğim şeyin mana kesbetmesi için, herkes için geçerli bu. Onların mahallesinden olup olmadığına bakılır. Onların mahallesinden değilsen söylediklerin tüh kaka, doğru olsa bile. Burada mesela çok defa ben yorum yapıyorum. O yorumu adam aslında beğeniyor ama yani onaylaması için aklında soru var. Ben onlardan mıyım değil miyim? Sorulardan anlıyorum ben. İşte nerelisin? İşte Allah'a inanıyor musun? Namaz kılıyor musun? İbadet yapıyor musun?
Beni bir yere koyamayan çok fazla. İşte sen ya böyle bir dinsiz, Allahsız, kitapsız bir adam gibi duruyorsun, değil gibisin. Yani böyle ne olduğunu anlayamadım filan gibi böyle şeyler var. Bu da normal. Ben bu videoları yapmaya başladığımdan beri özel hayatımla ilgili çok şey söylemiyorum. Nereliyim bilmem ne, bunları söylemiyorum. Özellikle bundan kaçınmaya çalışıyorum. Ben hiçbir zaman bu videolara başlarken selamun aleyküm, Allah'ın selamı üzerinize olsun filan diye başlamıyorum. Çünkü herkese, beni dinleyen her kesimden, ateist de olur bilmem hiç fark etmez. Herkese eşit mesafede yaklaşmaya çalışıyorum. Yani ateist bir adama selamun aleyküm demem. Değil mi? Demeyiz yani, veya işte toplumun hangi kesimde, hangi ortama giriyorsanız ona göre davranırsınız. Ama ben e, ortak bir paydada buluşmaya çalışıyorum insanlarla. Merhaba diyorum, hoş geldiniz diyorum, nasılsınız diyorum vesaire. Şimdi benim burada davet ettiğim insanları bu işte nefret suçu işleyen, e, bana yorum yapan, küfür eden adamlar belirlemeyecek. Onları ben seçiyorum. E, yani defolup gitmekte özgürler. Yani böyle bir şey yok. Yani ben e, adam oraya yorum yapıyor işte mesela küfür ediyor. Şerefsiz diyor bana. Ben de ona mal diyorum. Şöyle bir şey var. Sanki onlar bana küfür edince onlara küfür olarak iade edemeyeceğimi mi düşünüyorlar? Ediyorum. Ondan sonra diyor ki mal dedim adam. Ondan sonra edebiniz işte çok bozuk filan diye. E <laughs> kardeşim, ya kardeşim sen yani kafanı kaldırıp bakmıyor musun bir yani? Hiç bakmıyor musun? Yani o düşündüğünüz o düşünce sisteminiz sadece sizin mahallenizde geçerli. Yani dünyadan çıktığınız zaman küçücük bir noktasınız ya. Kimse sizi takmıyor. Yani sizin insanlara işte bir suç isnat etmenizle o insanlar öyle olmuyor. Ben toplumun her kesiminden herkese görüşürüm ve görüşmek istiyorum ve burada da bunları yapacağım yani. Yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince, ulaşabildiğim müddetçe yapmaya çalışıyorum. İşte adam Hakan Şükür'ü eleştiriyor. Ya Hakan Şükür'ü eleştirsin. Yani niye olduğunu eleştirsin. Çok güzel. Ama işte arkada bu eleştiri mi ya? Arkada niye Atatürk'ün fotoğrafı vardı? Niye Fethullah Gülen'in fotoğrafı yok diyor. Ve Fethullah Gülen'in fotoğrafı olsa başka bir şey çıkacak yani. Yani böyle bir tuhaf. Söyledikleri yorumlar, e, dört tane cümle var. Hepsi birbiriyle tezat. Hiçbir temeli yok yorumların. Bu tişörtü niye <laughs> giydiğimi söyleyeyim size. Adam işte Korsika zaten siz P K K'cısınız, bilmem necisiniz. Korsika'da da P K K kampları var diyor. Diyorum ki galiba bir yerle karıştırıyor bu. Dedim Korsika nerede biliyor musun? Adamın bir sonraki mesajını ne biliyor musunuz? Ee, siz e, hocanızın donunu koklamaya devam edin.
Ya oğlum ya bir şey söylüyorsun. Ben sana bir şey soruyorum. Bu mu yani cevap? Hep aynı şeyler. Hocanızın donu, çalınan sorular. İşte bilmem Ergenekon süreci. Lan, lan Hakan Şükür'le ben bunları mı konuştum ya? İşte böyle arkadaşlar. Ee, Hakan Şükür da bana dedi zaten Hakan Şükür e, programa başlamadan önce. Dedi biz B K kampında dedi ben çok eğitim aldım dedi. Keleş, Kalaşnikov'la. Ee, ama bunları keselim dedi. Bunları dedi videoya, şeye, programa koyma falan dedi. Ben de tamam falan dedim. Tabii terörist yani. Onlar o yorum yazanlar terörist deyince terörist oluveriyor falan herkes. Ee, ulan bu adamı yedi yüz elli bin kişi takip ediyor. Diyorum ya kafanı bir kaldır. Ulan hiç soruyor musun kendine bu yedi yüz elli bin kişinin hepsi terörist sever mi yani? Yani sanki bu adam golleri Yunanistan, Ermenistan bilmem ne adına attı. Ha, onlar için düşman ya, ondan söylüyorum ha, Yunanistan, Ermenistan filan. Dış güçler adına filan. Neyse arkadaşlar böyle. Yani bunlar devam edecek. Ee, ağırlıklarımızdan da kurtulduk. Bir tanesi de bugün sabah işteyim yorum yapmış. Bizler işte e, takibi bırakıyoruz. Sizler kimsiniz? Çıkarken kapıyı kapat da çık o zaman. Ceryan yapmasın. Biz gidiyoruz diyor. Yani, yani böyle şey kıymete verilmek isteniyor ya. E git. E senden sonra zaten otuz kişi daha geldi, arttı yani. İyi oldu. E, biz ya demokrat adamlar arıyorum ben yani. Her, yani herhangi bir kesimden olduğu önemli değil. Nereden olursa olsun. Yani demokrat baksın biraz dünyaya. Ee, öyle arkadaşlar. Çok konuştum biliyorum. Sesli gazeteye geçelim. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ya sen onları takma falan. Ya taktığımdan değil yani söylüyorum, sizinle paylaşıyorum. Ee, o zaman geçelim Sesli Gazete'ye. Evet, ilk haberden, en yeni haberden başlayalım yani öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, Gestapo şefi gözyaşlarını tutamamış, yine tutamamış gözyaşlarını. Şehit çocuğu bana yazdığı mektupta babamı çok özlüyorum, onun kanını yerde bırakmayın Süleyman amca diye bir mesaj yollamış ona. Çok duygulanmış. Ee, bu adam galiba anasıyla hapse soktuğu o sekiz yüz bebekten, o işte dirseklerini tabutlara dayayıp yaptıkları şehit sömürüsü mitinglerden, e, şehit yakınlarına abin de bu mesleği yapmasaydı dediklerinden haberimiz falan hiç olmadığını zannediyor. Değil mi? Hiç böyle şeylerden haberimiz yok. Hiç bu ülkede böyle şeyler olmadı. Bir tek siz şehit çocuklarını düşünüyorsunuz.
Hayır, bir de şey diyor bu konuşmasının devamında arkadaşlar, işte bir kadına bir şiddet olduğu zaman bunu eğer hissetmiyorsak yani iş bitmiştir, böyle şey olur mu ya falan diyor. Ulan bir ay önce bütün tacizcileri, tecavüzcüleri serbest bıraktınız ya. Utanmaz herifler. Altın ve dövizde vergi beş kat arttı arkadaşlar. Eskiden para bozdururken binde birmiş bu. Binde bir mi? Binde iki miymiş? Neymiş? <laughs> Şimdi yüzde bir olmuş. Yani yüz dolar bozduruyorsun, bir dolarını devlete bırakıyorsun. Bunun adı tefeciliktir. Yani devlet dedik ya, bunlar bir organizasyon, mafya, yani mafya devleti ele geçirmiş. Mafya kanun ve kurallarını devlet yönetimine adapte etmeye çalışıyor adamlar. Böyle bir şey var mı? Dünyanın hangi ülkesinde var? Herif iki gün önce Metin'in lideri ne diyordu? Biz işte pek çok gelişmiş ülkeden daha gelişmişiz, gelişmişiz falan diyordu. Ee, ama e, para bozduruyorsun, bir dolarını devlete veriyorsun yani. Para kalmadı arkadaşlar. Bu artık bunlar e, tefeciliğe de başladılar. Ee, ümmetinin lideri Ramazan Bayramı telefon trafiği. Ramazan Bayramı'nda bir telefon trafiğine girmiş. Kimlerle kimlerle görüşmüş? İran, Pakistan, Türkmenistan, Azerbaycan ve Umman liderleriyle görüşmüş. Yani Norveç, İsveç, Yeni Zelanda'da telefon görüşmesi yapmak istedi de ümmetinin lideri yok mu dedi. Yani böyle bir şey düşünebiliyor musunuz? Bu arada lider değil, o diktatör olacak. Diktatörlerle görüştü. Hepsi de diktatör ha. Azerbaycan, Türkmenistan, Pakistan, İran. Ee, İstanbul'dan Trabzon'a kadar ehliyetsiz araç kullanan sürücüye ceza. Yalnız anlamadığım şey, İstanbul'dan Trabzon'a kadar ehliyetsiz araç kullanan sürücüye ceza. Yani bu adam aracını Artvin'e kadar sürseydi ceza kesmeyecekler miydi? Veya İzmir'e gitseydi ceza alamıyor muydu yani? Nasıl bir, nasıl bir habercilik bu ya? Ee, Çavuşesku, bak bu da yoktu belli bir süredir. Merkel soğuk gibi görünür ama öyle değil aslında. Esprileri de yeri geldiği zaman iyi yapar diye bir şey söylemiş. Sen anlayabiliyor musun bari onun esprilerini? Sen de ona mesela bir espri yap. Her havuzun dibi aynı falan de mesela. Her havuzun dibi aynı de ama bizim havuzun dibi aynı değil. Bizim havuzu bok götürüyor de. Bizim havuz medyası bok gibi dersin. Ama o anlayamaz yani. Yani kimse anlayamaz dünyada sizden başka bunu. Anlamasa da sorun değil. Uğrunda ölür Merkel. Kötü bir espriydi biliyorum. Şu çok enteresan bir haber. Türkiye'de böyle bir sevinç değil de bir tuhaf bir duygu karmaşasına sebep olan bir haber. E-Devlet'te yeni hizmet. Din değişikliği yapılabilecekmiş arkadaşlar. E-Devlet'e girip herkes istediği dini alabilecekmiş galiba, öyle bir şey var.
Ee, şimdi bunun için sevinen arkadaşlara sesleniyorum. Siz şimdi bunu bir özgürlük sanıyorsunuz ya. İşte öyle bir şey değil. İlk önce fişleyecek sizi. Hatta sizi kendi elinizle fişleyecek. Yani kendi elinizle işte siz ne olduğunuzu oraya ateist misiniz, deist misiniz, orada artık hangi opsiyonlar varsa Hristiyan bilmem ne Protestan yazacaksınız. Oh, onun gerek bile kalmayacak yani. O zaten sizin ne olduğunuzu, demin dedim ya başta hangi mahalleye ait olduğunuzu. Ya bundan böyle Alevi kapılarına çarpı koymasına gerek kalmayacak adamların. Sonra bundan işte seçimler yaklaşmaya başladığında bunun üzerinde tepinecek. Ülkeye özgürlükler getirdik ya diyecek. Bakın artık özgürlükler getirdik. Herkes istediği dini seçebiliyor diyecek arkadaşlar. Şunu unutmamak lazım. Laik ve modern bir devlette e, normalde din ibaresi olmaz. Yiyorsa, sıkıyorsa o din ibaresini tamamen kaldırsın. Çünkü bu privacy, confessional privacy. Yani herkesin dini inancı özeldir. Kimseyi ilgilendirmez ve bunu modern toplumlarda normalde, özellikle de laik toplumlarda o din ibaresi yazmaz. Kimse de soramaz, öğrenmek zorunda da değildir. E, ama yemediği için yani onu kaldırmak, adam böyle bir kurnazlık yapıyor. Bizimkiler de hemen atlamış. Daha önce de şey vardı hatırlarsanız, bundan bir üç dört sene önce, beş sene önce işte herkes soy ağacını falan öğreniyordu falan. Soy ağacı zaten soy ağacı senin nereye gitti önemli değil. Zaten o senin karar veriyor. Kim İsrail dölü, kim Ermeni uşağı falan. Ümmetinin lideri karar veriyor. Baksan ne olacak yani. Yani insan olman önemli bir şey değil. Önemli bir faktör değil. Yani soy ağacın nereden geliyorsun ve buna da o karar veriyordu. Ee, şu çok güzel bir görüntüydü. Ee, bir kilisede çanlarla işte arkadaşlar Hollanda'da, bunu Hollanda İstanbul Büyükelçisi galiba. Ee, uzun ince bir yoldayım çalıyor. Biz bu arada tabii hani Ciao Bella nerelere gitti hadise biliyorsunuz. Ee, işte Ramazan'da Türk komünitesine bir jest olsun diye Hollandalılar bunu yapmış. Çok da gördük işte mesela işte cuma namazı falan kilisede, kiliseler açmış, orada kılınıyor falan galiba. Bir iki ülkede öyle şeyler gördük. Adamlar bunlardan gocunmuyorlar ve e, çok e, açık görüşlüler bu konuda. E, bizde de işte yani sadece adam işte havlu astığı için İngiliz bayrağı şeklindeki havlusunu astığı için aynı günlerde biz adamı gözaltına alıyoruz, tutukluyoruz filan. Evet, A K P'nin zulmü şey dinlemiyor, bayrammış, çocukmuş. Hep diyoruz zaten Ramazanmış, Cuma'ymış falan öyle şeyler yok. Bu mübarek günler ve gecelerde de çalışıyor o zulüm. Ee, bayram günü bir çocuk daha hapse girdi. üç yaşındaki bir çocuk.
Dilgeş Diyarbakır Kadın Kapalı Cezaevine gönderildi. Annesi H D P'li meclis üyesi Gönül Aslan arkadaşlar. Ee, ve bu çocuğun bir böbrek yetmezliği sorunu var. Ee, demin de ilk haberde e, Gestapo şefi böyle utanmadan bir de gözyaşı döküyor. Gözyaşı döküyor. Çok duygulanmış. Bir yandan da e, zulmetmeye devam ediyor. Bir teyze yüz yirmi iki yaşındaymış. Nasıl ölçmüşler bilmiyorum. Diyor ki teyze, eski bayramlar yok artık diyor. Teyzeciğim yüz yirmi iki bayramdır yaşıyorsun. Hangi yüz yirmi iki bayramın içinde hangisi bugünküler gibi değil? Gözünü seveyim, nasıl benzesin ya? yüz yirmi iki sene olmuş. Ya Allah daha çok uzun ömür versin de sana. Gestapo şefi bu sesli gazetede bayağı kendine yer etti. Masamıza meze oldu sağ olsun. Bu geçen günkü işte Ciao Bella meselesiyle alakalı bir şey söylemişti. Ee, bu işte minareden müzik çalanı bulup cami dibinde ezan dinleteceğiz diye bir şey söyledi. Ee, bunun böyle huyları var ara sıra, işte uyuşturucu satıcılarını işte acımayın, bacaklarından ikiye ayırın, yaramazlık yapanları tek ayak üzerinde tutun, işte çok konuşanların ağzını ikiye yırtın filan, böyle huyları var biliyorsunuz. Bunu öyle hukuk karşısına çıksın, hakim görsün, mahkeme filan gerek yok onlara. Bu cezasını veriyor. Tabii kısa yoldan, ama benim kendisine ta- tavsiyem yani bu, <laughs> bu adam da sizden çıkmasın. Yani sizden çıkabilir. Dikkatli olun. Nerede bu uyuşturucu satıcısı, tecavüzcü, tacizci varsa hepsi sizden çıkıyor. Ee, ama bu olay da tabii en çok sizin işinize yaradığı için biliyoruz. Allah'ın da bir lütfu. Bu adamı hiçbir zaman bulamayacağız. Meselenin başka bir boyutu da var. Diyor ki işte minareden müzik çalanı bu cami dibinde ezan dinleteceğiz. Ezan dinletmek bir ceza mı? Yani ceza olarak mı ezan dinleteceksin? Ezan dinlemek o kadar kötü bir şey mi? Ee, ya da ezanı kimin okuyacağına bağlı. <laughs> Ezanı sen okuyacaksan e, bayağı bir işkence olacaktır. Yani ezan okumanda bayram namazı kılman gibi ise, imamdan önce şey selam veriyorsun ya, onun gibi ise e, bayağı bir işkence olacağını tahmin edebiliyorum. Başka da yetsin artık bu kadar. Ee, arkadaşlar haberlerimizin sonuna gelelim. Şu anda normalde saat on beş sıfır yedi. Ee, bir haber bekliyorum. Normalde bir işte bir söyleşi yapacağım yani bu hafta veya bundan sonraki hafta için. Bu yapacağım kişi de hepinizin bildiği, çok yakından tanıdığı birisi. İsmini vermeyeyim. Çok yakından tanıdığı birisi. Hiç Hakan Şükür'le aynı görüşte falan hiç değil. Hiç alakası yok. Ee, bakalım Bununla röportajım çıktığında bakalım beni nereye koyacaklar bu sefer. Çok merak ediyorum. Ee, umurumda da değil zaten. Kendinize iyi bakın o zaman. Biz bize yeteriz arkadaşlar. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan her türlü öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.